Öyle mi? 10 dakika geç gelebilirim yani. Ya bekçi mi getiriyor?
Volkan abi geliyor. Aha bu da Gel abi. Evet abi istiyorsan.
İstiyorsan spot oraya gidelim, birazcık oradan görüntü çekek kaçak.
Şöyle oradan.
Şu taraftan alabilirsiniz abi. Murat Bey.
Önce Karagümrük'le başlayayım. Hepinizin de malumudur ki yine çok değerli goller kaçırdık. Çok önemli goller kaçırdık. Atsak çok farklı bir maç olacak. Ama yine şanssızlık. 1-0 öne geçtik. 1-0 öne geçtikten sonra 2-1 geriye düştük. 2-1 geriden tekrar 2-2 yakalamak bir başarı. 1-0'dan 2-1 geriye düşmek bir başarısızlıktır bizim için. Ama maçı kopartabileceğimiz pozisyonlar fazla fazla geldi bize. Biz bunu başaramadık. O yüzden tabii yine üzülüyoruz. Ahlar vahlarla 2-2 kalmaktan dolayı üzgünüz. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü geçen haftaki 2 puanı almış olsaydık biz bu hafta çok daha rahat, çok daha bazı şeylerin bitmiş gibi konuşabilirdik. Ama şu anda Fenerbahçe maçımız var. Daha önümüzde 3 maç var. Hiçbir şey bitmedi. Ne yazık ki Karagümrük maçını aslında kazansak da bitmiyordu. Sonuçta 3 maçımız var. O yüzden onu bir kenara bırakıp kaçırdığımız gollerle alakalı çalışıp analizlerimizi yapıp ki yaptık hepsini. Bunlara daha fazla konsantre olmak istiyoruz. Geldiğimizden beri bence en büyük problemimiz kaçan goller. Çok gol kaçırıyoruz. Çok cömertçe harcıyoruz pozisyonları. Bunların üzerinde de çok çalışmalar yapıyoruz ama ne yazık ki bunu aşamadık. İnşallah önümüzdeki maçlarda yakaladığımız pozisyonları değerlendirirsek bizler için çok rahat maçlar oynayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü Karagümrük maçında da biz oyun olarak oyunun hakim olduğumuzu düşünüyorum. Fenerbahçe maçına gelince Fenerbahçe'nin bir şampiyonluk yarışında geçen hafta kaybetmiş olduğu puan var ama o ne geçen haftaki kaybettiği puan ne de şampiyonluk yarışında olması bizi ilgilendirmiyor. Eğer Kayserispor şampiyonu olmuyorsa kimin şampiyon olduğunun bizim için bir önemi, bir değeri yok.
O yüzden biz kesinlikle korkmadan, ayaklarımızı yere basarak sağlam bir şekilde Kayserispor'a yakışır bir şekilde oraya gidip kendimize güvenerek, inanarak bir meydan okumaya gideceğiz. Fenerbahçe'ye saygımız sonsuz, taraftarına saygımız sonsuz. Oldukları yarışta biraz geri duruma düştüler. Dediğim gibi bizi ilgilendirmiyor. Biz Kayserispor'un hedefleri doğrultusunda oraya kazanmaya gideceğiz. Korkmadan oynayacağız, cesaretli oynayacağız. Sonucunda mağlup oluruz, kazanırız, berabere kalırız. Bunlar olacak. 3 ihtimalli bir oyun. Ama biz kazanmak için bütün planımızı, programımızı ona göre yapıyoruz. Dediğim gibi kimseden de bir çekincemiz yok. Bu Fenerbahçe ile olmasaydı, Galatasaray'la olsaydı ya da Beşiktaş'la olsaydı yine biz kazanmaya gidecektik. O yüzden kimin şampiyon olduğunu değil, Kayserispor'un maçı kazanmak için oynadığının önemli olduğu haftalar. Ben oyuncularıma güveniyorum, inanıyorum. Onları da çok seviyorum. Beraber tartışıyoruz, kavga ediyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Sonucunda hepimizin tek bir hedefi var: Kayserispor'u iyi yerlere getirmek. Bizlerin bir sözü var yönetimimize, başkanımıza, büyüklerimize. Onların bize bir sözü var. İnşallah önce biz sözümüzü tutacağız. Ondan sonra da onlar da gereğini yapacağını düşünüyorum. Taraftarımıza çok teşekkür ederim bu hafta için. Gerçekten bu yağmurda, bu çamurda bizi gelip desteklemeleri bizler için çok değerli. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Önce Fenerbahçe maçı, sonra Konyaspor maçında da İnşallah onları aramızda görmek, bizi yanımızda görmek, arkamızda görmek bizi çok mutlu ediyor.
Non, on sait que c'est un match qui est important pour nous. Après, il y a encore, je pense, un ou deux points qu'il faut qu'on prenne pour qu'on assure le maintien. Et on va faire le maximum pour aller là-bas, pour faire un bon résultat. Après, on va rester concentré sur nous, sans se concentrer en respectant l'adversaire, mais en restant concentré sur notre objectif et sur notre jeu.
Tabii ki çok önemli bir maç söylediğiniz gibi. Ama bizim de ligde kalabilmeyi garantilemek için bir ya da iki puana daha ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu maç bizim için çok önemli. Konsantre olarak kendi oyunumuza odaklanarak, performansımızı üste çekerek oradan da en iyi skoru almak istiyoruz. Önemli olan orada bizim kendi oynayacağımız, kendi sergileyeceğimiz performansımız, takım performansımız.
Bismillahirrahmanirrahim. İyi hazırlanıyoruz. Fenerbahçe iyi takım. Deplasmanda oynuyoruz. İnşallah orada point alışka hareket yaparız inşallah. Onu bu Konya'da yaptılar. İnşallah biz de o için iyi çalışıyoruz, iyi hazırlanıyoruz. İnşallah Allah nasip etse iyi başarılar olacak inşallah.